Herkese merhabalar. Bugün Need for Speed Unbound'a bir ilk bakış yapacağız. Hemen şuradan bir continue deyip ben gireyim. Oyun biliyorsunuz son Need for Speed oyunu ve eğer E A Access'iniz varsa oradan oynayabiliyorsunuz. Ayrıca Game Pass'iniz varsa gene buna ulaşabiliyorsunuz. Oyunu oradan oynayabilirsiniz. Bence para verecekseniz kesinlikle vermeyin. Ama eğer böyle bir üyeliğiniz varsa üyelikle oynanabilecek bir oyun. Öncelikli olarak oyunu şu an en yüksek ayarlarda oynayacağız. Sadece F S R iki sıfır açık olacak. Kalite modunda ve oyun yüklendi bakın. Oyun grafik kalitesi bakımından benim bayağı hoşuma gitti. Ve şu an bakın kırk beş civarı bir F P S alıyoruz. Yalnız oyun değişik bir dinamiğe sahip çünkü oyun bayağı böyle bir çizgi roman tadında. Karakterler çizgi roman gibi, arabalar gerçek gibi. Ama arabaların etrafından böyle bir duman muman çıkıyor. O da çizgi roman gibi bakın mesela. Mesela döndüğüm zaman falan şöyle göreceksiniz. Çarpmalar falan bir garip oyunda. N O S falan bastığım zaman bakın birazdan göstereceğim. Şöyle düz yola çıkalım. Bak N O S bastığım zaman böyle garip garip böyle bir şeyler çıkıyor. Ayrıca yarıştayken bu da değişiyor. Şimdi görüyorsunuz bakın arada böyle gene değişik bir bulut gibi bir şey çıktı. Duman gibi bir şey çıktı. Oyun açıkçası biraz Forza Horizon'a bence öykünmüş. Ama ondan da ayrılmak istemiş herhalde şu şeylerle beraber. Çıkan şu anime tadındaki görüntülerle. Ama ya ben açıkçası Need for Speed çok uzun süredir oynamıyorum. Yani eskiden çok oynardık ama Need for Speed çok uzun süredir iyi oyunlar çıkartmıyor. Çok benzer oyunlar çıkartıyor. Hep aynı şekilde oyunlar. Artık tadı kaçtı yani kısacası. Bakın bu şey çok hoşuma gitmedi benim bu ne derler. Çizgi roman tadındaki grafikler çok hoşuma gitmedi. Halbuki ne kadar güzel bir görselliği var. Öte yandan baktığım zaman bakın binalar falan ne bileyim çatlama patlama efektleri falan çok güzel gözüküyor. Araç da çok güzel gözüküyor bu arada. Ama o karikatürize yapmaya çalıştıkları şey çok hoşuma gitmedi. Şimdi haritayı göstermek isterim şuradan size. Şöyle bir haritası var. Çok fazla büyük bir haritası yok açıkçası. Şimdi görevlerimize bakalım. Ve bu arada oyunda polisler de var. Polisler de peşinize düşüyor falan. Buradan ayarlara girebiliyorsunuz. Şuradan eve girebiliyorsunuz isterseniz. <laughs> Ya oyunu çok fazla böyle karakter ne derler e, comics yapmışlar yani. Çizgi roman yapmışlar. Gerçekten oyunun şeyini kaçırmışlar ya. Hani grafiksel olarak kötü bir oyun değil ama neden bir oyunu bu kadar fazla şey çevirirsiniz? Tamam ben biliyorum bu oyunun arcade olduğunu falan. Eyvallah ona bir sözümüz yok. Yıllardır bu oyun arcade zaten. Yani daha böyle e, ne derler ona simülasyondan ziyade böyle daha çok keyifle oynayacağınız bir oyun ama bu oyunu nasıl bu kadar şey çeviriyorlar ben anlayamıyorum. Bunda ne var mesela bakın. Bak polise çarptım bak. Biraz isterseniz şey yapalım. Kovalamacı yapalım bari. Görev bulamadık. Bu arada bir polis molis gelsin. Ben de kaçayım.
Bak burada da var galiba polis. Biraz G T A olsun yani. Biliyorsunuz bu oyunların değişilmez dinamiklerinden bir tanesidir. Bu arada kamerayı da değiştirdim istersen. Şöyle bir açı var. Far kamera diye geçiyor. Biraz da uzaktan gösteriyor. Şöyle bir kamera var. Şu var. Camdan gösteriyor gibi. Bu kaportayı da gösteriyor falan. Bu da benim genelde oynamayı sevdiğim kamera. Bir tane polis varmış bakın peşimizde şu anda. Ben gene bir nosu basayım. Kaçıyorum bak şu anda. Oyun akışkanlığında falan bir problem yok bu arada. İyi çalışıyor yani bayağı. Ama tabii gene yüksek bir sistemde oynuyoruz. O kadar düşük bir sistemde değil. Ve iki K çözünürlükle oynuyorum şu an. Şöyle göstereyim, aralardan geçelim. Gerçekten yansımalar falan güzel ama oyunda grafik ayarları çok az. İşte direkt sadece low, medium, kalite, ultra falan seçebiliyorsunuz. Çok fazla seçenek koymamışlar. Bir de F S R açıp kapatabiliyorsunuz falan. Hani böyle sanki konsol için yapılmış oyun doğrudan. Çok az ayar var bilgisayar üzerinde. Şuradan uçayım bak mesela şöyle. Uçtuğun zaman da böyle bir sinematik bir şey veriyor bir yandan. Ya oyun acayip şekilde böyle bir çizgi roman tadı var. Görevi nereden alacağız? Gerçekten ben çok merak ediyorum bu oyunu. Görev, daha ilk ben bir tane görevi yaptım açılıştaki. Sonra da sizlere göstermek istedim açıkçası oyunu oynarken. Bak bunun içerisinden geçtiğin zaman diğer oyunlarına da vardı. Aracın tamir oldu yani. Benzine girdiysen o anda. Şimdi haritaya bir bakalım tekrardan. Haritada nereye gitmemiz gerekiyor arkadaş? Şurada bizim garajımız var gördüğüm kadarıyla. Şuraya gidelim bence bir. İşaretleyelim şurayı. Garaja gidelim, belki oradan görev falan alacağızdır. Oyunda şeyi çok alamadım. Hız hissiyatını çok alamadım. Belki araba, yani sana açılışta verdiği araba bu. Lamborghini'nin bin dokuz yüz seksen sekiz model bu Rocky filmlerinden meşhur olan arabası. Biraz da nosu basalım, bir kaza daha yapalım bak şöyle. Görüyorsunuz kaza yaptığınız anda böyle oyun bir garipleşiyor. Ama tabii Need for Speed oyunlarının temel şeyi kaza yapsız da bir şey olmuyor yani arkadaşlar. Yani şu bir Gran Turismo ya da Forza'nın Motorsports'u olsaydı şu anda dağılmıştık yani. Ama oyunun da şeyi bu. Bu şekilde kabullendik artık biz bu oyunu yani. Şuradan gitmemiz gerekiyormuş. Bu arada şehir gerçekten güzel yapılmış ha. Hop. Şöyle dönmem lazım.
Buranın girişi neresi arkadaş? Şurası mı? Garaja girelim bakalım ne diyecek ya. Belki görev mörev vardır. Yoksa da garajı görmüş oluruz en kötü. Bak şu an gezdik ya biraz, üç beş para kazandık. Herhalde upgrade'ler upgrade'ler açılıyor. Gece mi çıkıyor şeyler yoksa? Bak gece oldu şu anda. Belki yarışlar gece başlıyordur bu arada. Neymiş? Time to stand and turn. Bak buradan mesela kişiselleştirebiliyoruz biraz. Şu ekip varmış, bu varmış bak mesela. Bunları seçebiliyoruz. Arkadan çıkan şeyi değiştiriyor. Şu olsun mesela. Tamam, bu olsun. Driving Effects neymiş tam? Paint'ler falan var. Ek şeyi boyayabiliyoruz aracı. Community'nin bak mesela paylaştığı şeyler var. Mesela şurada kendi kafamıza göre boyayalım. Lamborghini dedin. Oo bak güzelmiş şu renk. O İlkin bu rengi çok sever. Lamborghini dedin sarı olur gerçi de. Şöyle bir sarı. Sanırsam bu Rocky filminde kır şeydi. Siyahtı bu arada. Şöyle bir sarı yapalım bence. İstediğiniz gibi değiştiriyorsunuz zaten. Save olsun şöyle bir bu tarzı. Burada tabii bir sürü customization vardır. Karakterimiz bu bu arada. Bakın o da böyle çizgi roman tadında. Rights'da neler varmış? Ha, bu aynı şey. Play diyelim. Şimdi bak gece eventleri sana daha fazla şey kazandırılıyor. Nerede var gece eventi? Ben onu göremiyorum şu anda. All diyelim. Şu ne böyle? Şuna gidelim bakalım arkadaş. Kapalı mı gösteriyor şunu? Street Race varmış bir tane. Evet, gidelim bakalım şuna. Leaving Rydell's Garage. Continue da diyelim. Bu arada bakın akşam yağmur da başlamış. Oh bak eski son zamanlardaki oyunlarında yağmur falan bile yoktu bu arada. Yani şey değişen hava durumu falan yoktu. Ya gündüz oluyordu ya gece oluyordu. İyi bari bunu eklemişler biraz. Şu an grafikleri daha da göreceksiniz. Yağmur bu arada fena değil. Ama benim gördüğüm bugüne kadar en güzel yağmur şeydedir, Drive Club'tadır. PlayStation dörde özel çıkmıştı. Çok sevdiğim bir oyundur Drive Club. O da seri olarak bitti yani, patladı. Şimdi şuradan bir yarışa gitmek istiyorum. Bakın dönerken falan arkamızdan böyle yanarla döner şeyler çıkıyor. Basalım şöyle bir. Bu arada İlki Bey yazıyor telefondan.
Neredeymiş bu ara şey ya yarış? Şurada bir yerde. Of, gene kazayı da yaptık bu arada. Oha, üzerinde şey çıktı arabanın. Evet, meetup kısmına gelmişiz. Burada buluşuyoruz anladığım kadarıyla bu heriflerle. Evet, bakın şimdi şurada böyle bir şey var. Hemen event'e girelim bakalım. Şöyle bir yarış varmış. Bu arada arabanın arkasında güzel Lever yazıyor ha. Arkadan da şarkıyı verdi şu an. Şeyler falan güzelmiş aslında. Bak yarış başlamadan önceki bu görüntüler falan hoş yani. Ama şu karakterler neden çizgi roman mesela, onu anlayabilmiş değilim. Bu biziz bu arada. Ver abi bakalım. Nos'u da ver. Bir yardıralım. Bu arada diğer arabalar gelince biraz F P S düştü bak. Şu an otuzlara falan düştü. Genelde kırk civarında oynuyorduk. Tabi bir yandan da kayıt alıyoruz. Onun da bir etkisi vardır. En yüksek ayarları göstermek istedim ben size direkt. Hayır. Bu arada yanında yolun kenarlarında insanlar da var ilginç bir şekilde. Benim hatırladığım no- normalde Need for Speed oyunlarında yanlarda insan olmaz yani. Bu Midtown Madness gibi bir şey yapmışlar buraya. Ya da Driver oyunlarına falan özenmişler. Allah Allah, bu arada çok fena kaza yaptık. Gene o hayalet gibi bir şey çıktı. Şu an dördüncü sıradayız. Arabamız da bayağı bir yavaş gidiyor bu arada. Yalnız yağmur gerçekten fena değil dediğim gibi teminde. Polisler de var tabi oyunda. Need for Speed oyunlarının değişilmez tadıdır herhalde. Önemli olan şu virajlarda böyle drift'i dönüp biraz nosu biriktirip sonra gaz alacaksınız. Bakın böyle yandan nosu bastığın zaman böyle hoparlöre falan çıkıyor. Böyle atlama zıplamalar da var tabi oyunda. Final lap'e girdik bu arada. Herhalde kazanamayacağız bu yarışı. O kazayı yapmayacaktık dedi. Of bak yandan herif geldi bu arada. Hemen viraj çıkışında nosu bastım. Ama sonuçta E A üyeliğiniz varsa ya da Game Pass üyeliğiniz varsa bu oyunu bedava oynayabiliyorsunuz. Yani bedava değil tabii ki, para ödüyorsunuz da. Gene hiç yoktan araba yarışı araba yarışıdır. Ben severim araba yarışlarını. Ama bunu oynar mıyım? Forza varken herhalde oynamam ya. Hani şu an aslında biraz da hoşuma gitmedi değil şey. Yağmuru falan görünce biraz hoşuma gitti. İlk başta açtığımda sadece tek düze bir şey görmüştüm çünkü. İklim.
Çünkü ben yağmuru falan severim böyle araba yarışlarında. Bak bu arada polisler de her ne kadar şu ana kadar pek bir varlık göstermeseler de polisler, yine polislerin varlığı iyidir ya. Bu tip oyunlarda keyif katar en azından. Biraz zorluk katar oyuna, yarışlara. Evet bakın yarışı da bitirdik. İlk üçe giremedik gerçi ama olsun. Kazanan da bu herhalde oynuyor bakın şu anda. İstersen retry diyebiliyorsun. Devam diyelim. Bu arada bak ısımız artmış şeydeki. Polisler bizim biraz daha peşimize düşmeye başlayacaktır herhalde bundan sonraki. O bak. Şeyde devam ediyor bu arada. Polis yarış bittikten sonra polis senin peşinde duruyor. İki tane polis varmış bakın peşimizde. Biraz şunlardan kaçmaya çalışalım bakalım. Allah şuradan çok güzel. Yakalanacağız şimdi ya. Gazla bakalım. Şeyi de merak ettim açıkçası. F S R'ı kapatsak ne kadar performans düşecek? İsterseniz bir deneyelim şurada hemen. Şöyle bir... Gerçi burada nereden giriliyor? E ile mi settings'e giriliyor? E'ye basacağız. Şuradan settings'e geleceğiz. Hemen grafiğe dönelim. Bakın şurada hem ayarları da görün. F S R iki açık. F S R'ı kapatalım. Native'e dönsün. Bakalım F P S nasıl değişecek? Ya F P S'te çok büyük bir değişiklik olmadı. Bazı oyunlarda F S R gerçekten ben anlamıyorum neye etki ediyor. Yani çok az bir, yani ne kadar diyeyim, bir beş F P S falan fark etti şu anda yani. kırk bir civarında şu an otuz altıya düştü. otuz sekiz civarı. Bak şu an Escape'i de yaptık. Evet. Burada kalsın video. Sizler de yorumlara yazabilirsiniz bu arada fikirlerinizi oyunla ilgili. Hangi araba yarışlarını seviyorsunuz? Hangi oyunları seviyorsunuz? Yani daha çok arcade mi seviyorsunuz yoksa simülasyon mu seviyorsunuz? Onları yazabilirsiniz. Beraber de oynayabiliriz isterseniz arada oyunu. Ve ayrıca kanala abone olmadıysanız daha önceden lütfen abone olmayı da unutmayın. Çok teşekkür ediyorum. Yeni yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalınız bakalım.